Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan bir oyun oynayacağız. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Arkadaşlar oyunumuz çok güzel ve çok gerçekçi grafiklere sahip. Oynamanızı size de tavsiye ederim. Oyunumuz çok güzel ve gerçekçi grafikleri var. Tabi ben buna ilk geldiğimde video atmam gerekirdi ama ilk geldiğimde atamadım. Ve arkadaşlar bu 23 abonemizin şerefine atıyorum bu videoyu. 23 abone olmuşuz. 5 saniye önce baktım kanalıma. 23 abone olmuşuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Böyle ilerlemeye devam edelim. İnşallah 40 aboneyi de buluruz. Şimdi bir maç yapalım. Bakın arkadaşlar, bayağı bir seviye atladım ben. Rastgele seçsin. Hadi bakalım başlayalım. Direkt maç attı. Maçımız da araba hareket terminal. Uçak terminali. Evet. Oynayalım. Abo izliyoruz ama. Niye izliyoruz ki? Arkadaşlar ben diğer iki tura başlayalım. Videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, zafer oldu. 1-1 öndeyiz. İşte 1-1 berabere. Şimdi ben de başladım. AK-47'yi alacağım ben. Ben A hedefini korumayacağım ben. Alacağım. Ben direkt alıyorum.
Contact with enemy.
Ne ara öldünüz? Lan öleceğim.
Enemy contact.
Lan. Öleceğim. Hangi eşek bakıyor ya? Ya. Hayır ya. Üf. İyi taraf değiştirme oldu. Biz kuracağız bombayı. Bari alayım da koyayım.
Destroy the objective.
Fışt. A bölgesine kuracağım.
Targets in sight. Sniper. Sniper eliminated. Reloading.
İyi, iki kişi indirdik bari.
The bomb has been planted.
Pus şöyle. Yapışkan el bombası. Ben de EMP atalım. Şu tarafı ekranlarını bozarız. O alalım. Bunlar gelmeyecek herhalde ya. 18 saniye kaldı. 5 saniye kadar terk edeceğim mekanı. Neyse, indirdiler ya 9 saniye kadar. İyi ilerliyoruz, iyi gidiyoruz. Bir de şu M4'ü göstereyim size.
Destroy the objective. We got the bomb.
Bu sefer B hedefine kuracağım. Tekrar A hedefine kurarız falan. Tekrar A hedefine kurarsak oraya pusu ederler. B hedefinde de kimse yokken. Allah belanı versin ya. Adama bak. Ben taradım iyiydi onu ya. Neyse. Daha geçmiş olsun.
Bomb acquired.
Kanka bombayı aldım bari kur ya. Bombayı aldıysan kur bari ya. He. Şöyle. Kur baba kur. İşte pus.
Next round.
Zafer. Evet. Son gaz devam ediyoruz.
Ben çarşıdan getiririm bugün.
Destroy the objective. We got the bomb.
Ya kralım, ya kralım. Yok.
Şu aşağı birlikte çalışalım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zafer. Birinci de benim herhalde. Nasıl bu? Neyse. Ne yapalım? Bu maç yenemedik. Ne yapalım? Ondan sonra arkadaşlar, eğer bu videoya arkadaşlar başlatalım. Vacan Hakımat. Hakımat, Hakımat. Evet arkadaşlar, eğer bu videoya 5 like gelirse, bak arkadaşlar, sizden çok da istemiyorum. 5 like. 5 like gelirse bu videoya Ekrana bak ya. Eğer bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar
Enemy taking Alpha.
bunun yeni serisi çıkar.
Captured Charlie.
Yeni videosu çıkar, bunu seri yaparız. Ne ara aldınız be ya. Ben A'yı alacağım.
Lost the lead. Losing C.
Ay babanızın ha.
Lost C. Heads up. Enemy UAV spotted.
Yeter ha.
Enemy UAV spotted.
Siz de şu bölgeyi alacaksanız doğru düzgün işinizi yapın. Öyle alın ya. Hayret bir şey ya. Neyse, sorun yok, sorun yok. No problemi. İkisini de alıyorlar ya. Çok kötü şu an. Nereye pusmuş lan o? Allah senin gibi çocuk.
Ne? Ne oldu?
Buradan geçemiyoruz. Arkadaşlar merak etmeyin. Şimdi cephanedeki drop'u atacağım, bekleyin. Öyle uzaktan pusmak olmuyor işte kardeşim. Devam ediyoruz.
Ama teyzesinin lafını dinlemiş.
Kudurdular, kudurdular. Kendi mekanı alamadılar ya, kudurdular anasını satayım, kudurdular.
Heads up team. Enemy UAV spotted.
C C C C C C. Lan bir durun ya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Son Dünya Savaşı mı? Bu ne ya?
Advised, hostile sentry gun spotted.
Ha tamam, biz yenmişiz, pardon. Ele geçirme ustası lakabını almışız arkadaşlar.
Objective almost complete. Keep it up. Care package on standby. Capture the
Nereye basacağız? Drop'a atacağım demiştim, hadi atalım drop'ta. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Çok değişik.
Anneciğim makine çalıştırmadın değil mi?
Böyle çok değişik bir şey. O kalkanlı tüfek geldi. İyi kalkanlı tüfek.
Turret is ready. Enemy taking
Ama kullanmayacağım. Şu an buna gerek yok. Aa, zıplayamıyorum. Aa, önümü göremiyorum.
UAV spotted.
Gel İnci sen gel.
Bir tane bölgeyi koyacağım koruma amaçlı. Bir tane bölgeyi koruma amaçlı koyacağım.
UAV online.
Hadi bu bölgeyi koruma amaçlı.
We've taken the lead. Lost A.
Bu bölgeyi korumak için kullanın, ben gidiyorum. Aha, buradan da gelemezler. Susturun şu bebeği.
Lost the lead. Capture Bravo.
Daha ele geçirmeye çalışırlarsa patlarlar. Bu ne oğlum ya? Ha, bizdenmiş, tamam.
Care package
Oğlum ne sıkıyorsun bana?
Lost Bravo.
Vuracağım ağzına ya. İki kişi kafadan.
Kill is ready.
Vurdu ya. Üf, hemen drop'u almam lazım.
Locked down. Hold your positions.
Drop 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 nerede? Drop nerede? Drop nerede? Drop nerede?
Friendly
Aman neyse, çok da umurumda değil. Silahlı robot gelmiş.
Goliath is landing.
Al kullanılamaz alan mı dolu? Burada da alan dolu değildir herhalde. Ha, kazandık zaten. Evet. Altay ne oğlum? Ya bu tolla indirmiş herkes zaten, o bana da sıktı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bye bye.